Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Among Us nasıl bedava indirilir onu göstereceğim. Verdiğim linkten giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Sizi bir yönlendirme atıyor. Size beraber ben de indireceğim. Reklamı geç diyorsunuz. Bir reklam atıyor. Tekrar geri gelin açtığınız sekmeye. Bu sekmeyi kapatın. 5 saniye bir yönlendirme atıyor. Sonra linke git deyin. Tekrar linke git deyin. Bunları kapatın. Buradan dosyayı indir çıkıyor. Dosyayı indire tıklayın. Tıkladıktan sonra aynı bu şekilde böyle bir şey gelecek. Bunun içindeki dosyayı çıkartıp aynı şekilde masa üstüne atın. Sonra bununla işiniz kalmadı. Bunu silebilirsiniz. Sonra oyunumuz buraya geldi. Deneyelim bakalım sizle beraber. Ben de test edeyim. Çalıştıralım. İzin ver diyelim. Oyunun sesi çok geliyor. Biraz kısacağım. Buradan deneyelim bakalım. Off to play local, pardon. Local'de bir şey yok. Free play. Şöyle bir girelim. Oğlum. Vuralım amına koyayım bir şey. Hah. Create. Gördüğünüz gibi hop geldik. Neredeyiz? Buradayız. Altı alayım. Daha fazla böyle bedava, crackli vesaire oyun istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun. Discord adresimize gelin. Outlast nasıl bedava indirilir onu da göstereyim size. Onu da bedava indirin. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.